Kindly.
Nazikçe lütfen.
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 Unkind.
Kırıcı, nezaketsiz.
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 Kindness.
İyilik, nezaket.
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 King.
Kral, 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 kral,
King. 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 King.
kral,
King.
kral, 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 kral,
King. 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 King.
kral.
Kiss.
Öpmek, öpücük.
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 Kitchen.
Mutfak,
Kitchen.
mutfak,
Kitchen.
mutfak, mutfak, mutfak,
Kitchen. Kitchen. Kitchen.
mutfak,
Kitchen.
mutfak,
Kitchen.
mutfak, mutfak, mutfak.
Kitchen. Kitchen.
Knee.
Diz.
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 Knife.
Bıçak.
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 Knit.
Örmek, örgü örmek.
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 Knitted.
Örgü, dokuma.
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 Knitting.
Örme, örgü.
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 Knock.
Vurmak, vuruş.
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 Knot.
Düğüm, budak.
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 Know.
Bilmek.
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 Unknown.
Bilinmeyen, bilinmez.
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 Well known.
Tanınmış, iyi bilinen.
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 Knowledge.
Bilgi, malumat.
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 Label.
Etiket demek, etiket.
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 Laboratory,
Laboratuvar.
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 laboratory.
Laboratuvar.
Labor,
Emek, iş gücü.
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 labor.
Emek, iş gücü.
Lack,
Yoksun olmak, yoksunluk, eksiklik.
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 lack.
Yoksun olmak, yoksunluk, eksiklik.
Lacking,
Eksik.
lacking,
Eksik.
lacking,
Eksik.
lacking, lacking,
Eksik. Eksik.
lacking,
Eksik.
lacking,
Eksik.
lacking,
Eksik.
lacking, lacking.
Eksik. Eksik.
Lady,
Kadın, hanım, lady.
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 lady.
Kadın, hanım, lady.
Lake, lake,
Göl. Göl.
lake,
Göl.
lake,
Göl.
lake,
Göl.
lake, lake,
Göl. Göl.
lake,
Göl.
lake,
Göl.
lake.
Göl.
Lamp,
Lamba, ampul.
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 lamp.
Lamba, ampul.
Land,
Yere inmek, indirmek, arazi.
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 land.
Yere inmek, indirmek, arazi.
Landscape,
Manzara, peyzaj.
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 landscape.
Manzara, peyzaj.
Lane,
Şerit, kulvar.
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 lane.
Şerit, kulvar.
Language,
Dil, lisan.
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 language.
Dil, lisan.
Large.
Büyük, geniş.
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 Largely.
Çok büyük oranda.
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 Last.
Son, en son, geçen.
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 Late.
Geç, gecikmiş.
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 Later.
Sonra.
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 Latest.
En son çıkan, en yeni.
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 Latter.
İkinci, ikincisi, sonraki.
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 Laugh.
Gülmek, kahkaha.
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 Launch.
Başlatmak.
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 Law.
Kanun.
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 Lawyer.
Avukat.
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 Lay.
Koymak, yerleştirmek.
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 Layer.
Katman.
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 Lazy.
Tembel.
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 Lead.
Öncülük etmek, öncülük.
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 Leading.
Önemli.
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 Leader.
Lider.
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 Leaf.
Yaprak.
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 Lead.
Yik.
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 Lead.
Yik.